Hi everybody, merhaba millet. FIFA Mobile teke tek mücadelesiyle karşınızdayım. Başlayalım. Video inşallah kesilmez. Saçma sapan bir şey olmaz. Ping yükselmez. Çünkü sinirleniyorum. Bu dördüncü deneme. 4 sefer videoyu kapatmak zorunda kaldım. Baha diye birisi çıktı geldi karşımıza. Galiba 1993 doğumlu. Bir abimizle oynayacağız. <clears throat> Bu benim kadrom. Jorginho'yu yeni ekledim. Todi'den çıktı, gücü 93. Kardeşimin kadrosu iyiymiş. Orta sahası çok ağır basacak. Ondan defansife geçeceğiz. İkinci yarı atak veya dengeli bir futbolla almaya çalışacağız.
And they kick off here.
Amacımız hızlı kontrataklarla skoru belirlemek.
Jorginho.
Jorginho. Hummels.
Hummels. Boyata. De Jong. Carles Puyol.
Abi çok basıyor ya. Ben pres yapan adamı sevmiyorum.
Jorginho. Lorenzo Insigne.
Ah! Gerrard.
Well, Chelsea did well to regain control of it.
Bu saçma hatalar beni ayar ediyor. Fabiano. Fabiano. Alamadık ya.
Jorginho. Martinez.
Martinez verdi.
Grealish.
Adam Grealish ters kanat oynuyor. Martinez'in önünde büyük bir boşluk. Boyat kapat orayı. Boyat kapat. Ayap. Boyat girdi.
And snuffing out the danger.
Seken topu. Ceza sahası içine girdi. Insigne. Jorginho.
An inability to keep hold of the ball there.
Of. Ağır kalmayın ya. Pasları ayağınızdan çabuk çıkartın.
Jorginho.
Adam şut çekti ya. Ah, önümde boşluğu buldum şimdi.
Well, the referee allowing advantage to accrue to them.
Aldı şimdi.
Gerard Moreno.
Moreno aldı. Verdi Sancho. Sancho yapıştır.
Sancho!
Köşeden sol köşeye efsane bıraktı.
And a goal! 1-0 it is!
Sancho.
They've been pushing for the opener, and now they have it.
Çok hızlı çıktık ya. Kontrata hızlı paslarla ceza sahası içine girdi. Sancho vurdu, gol oldu.
Well, let's see that again.
Rakibimiz tebrik ediyor.
Oh, it's so sweetly hit. Look at his technique.
Teşekkür ederim dostum.
Absolutely brilliant. He's got the power, he's got the accuracy, and now he's got himself a goal.
Çok hızlı gerçekleşti her şey. Ben bile yakalayamadım ya. Grealish.
Jorginho.
Dediğim gibi yani.
Alexander Arnold. And giving it away.
Çalım denemesi Arnold'dan olmadı. Boyat. Puyol. Jorginho.
Jorginho.
Abi kime vereyim? Adam öyle bir kapatıyor ki.
De Jong. Carles Puyol. Jorginho.
Ben hep genelde pas hatalarından gol yiyorum.
Mount. Lorenzo Insigne.
Aha. Dönemedi bak işte.
And Chelsea regaining possession.
Bak işte böyle hatalarda pas veremiyorum ya da ayağımla böyle topu fazla tutuyor oyuncular. Hep böyle ataklardan gol yiyorum.
Untidy on the ball.
Bak ne dedim? Pas hatasından gol yiyeceğim dedim.
Jorginho.
Araya Puyol girdi. Kaptan girdi yine.
He had to react and did.
Uzaklaştır şunu, uzaklaştır. Uzaklaştır. Verilmiş sadakamız varmış.
Jorginho. Mount.
Al.
Pardon. Elim yanlışlıkla değdi ya.
A chance then for the respective managers to address their charges.
Çok kötü bir şey yaptım ya. Ben Sancho'ya pas vermeyi düşündüm.
It is half-time here.
Şöyle De Jong'u çıkartalım. De Thomas'ı alalım. 10 numara bölgesine. Biraz atağa yönelik oynayalım.
Well, what sort of second-half performance will we see from Chelsea? We're about to find out. They've kicked off.
Rakip üstümüze geliyor. Bizim topu ayağımıza tutmamız lazım. Kaçtı Moreno. Abi yine mi kaçtı? Yine mi kaçtı?
Jadon Sancho.
Yine kaçtı. Sancho.
Sancho!
Abi Sancho ne kaçtı bugün ya?
And a goal! He's doubled his total for the day in superb scoring form.
Moreno iyi gördü. İyi döndüm. Pası güzel araya verdim. Sancho mükemmel kaçtı.
Well, look at it again. I do question the defenders, but let's give credit to him.
Çok iyi kaçtı araya ya.
What a wonderful solo effort. And he still has the presence of mind to finish it off.
Sancho şov yapıyor ya.
What a brilliant solo goal.
Abi skoru korumamız lazım. Şunun şurasında 40 dakika var. Gerrard presini yapıyor.
Mount.
Bastırın ya. Oğlum bassanıza. Gol yaptı ya Sancho.
Not the best challenge, free kick.
Kim bu? Puyol kim atacak? Araya De Thomas girdi. Oo, büyük hata. Fabiano geride kaldı. Moreno baş başa. Moreno attı.
Must score!
Çok rahat bir gol.
There it is!
Üçüncü golü çok rahat attım ya.
A fantastic goal, and no wonder he's off celebrating.
Bu kadar rahat ve basit atacağım hiç aklıma gelmezdi. Kafayı indirdim. Fabiano geride kaldı.
Well, when we see this again, it is a wonderful effort, a solo effort.
Moreno'nun önünde büyük bir boşluk. Gittim.
Got to question the defenders.
Sakin bir şekilde sol ayağıyla bıraktı sağ köşeye.
They just back off him, and he takes full advantage.
Jorginho. Alexander Arnold, and 30 minutes left for play in this match.
Kaçtı kaçtı. Grealish kaçtı. Grealish kaçtı. Grealish.
Not a poor touch and unable to keep it in play.
Grealish sağa yetmedi.
Throw in to come.
Sanki kamyondur mübarek. Hop.
Carles Puyol.
Bu yolda Mount.
Mount.
Ve Thomas
De Tomas. Jorginho.
presi gördü. Fekir geldi.
Carles Puyol.
Kim çıktı? Mount, Puyol, Boyat,
Boyata. Hummels.
Hummels, Jorginho, De Thomas.
Jorginho. De Tomas. Gerard Moreno.
Ay. Ne yaptı lan Mount? Yer mi lan kaleci?
And he'll take efforts like that all day long.
Yer miyim lan söyle be? Bizi kek sandı lan bu.
Mount.
Jorginho.
Jorginho.
Verdi Mount. Sancho, Alexander Arnold.
Jadon Sancho.
Sancho.
A fine reading of the situation.
Ay araya girdi. Araya girdi Mount. Kontra atak şansını yakaladı Baha. Ah. Reyna büyük hata.
And very deftly cut out.
Hemen De Thomas.
And it's a case of just 5 minutes left.
Gördü arayı. Gerard Morat. Sancho bir çalım denemesi olamadı.
Unable to keep the ball.
Top geride kaldı ya Gerrard'ın arkasında. Orada ne olduysa ben de anlamadım. Abi şöyle yapışayım.
We will have a couple of additional minutes at the end here.
2-0 olsun bizim olsun. 2-0 olsun bizim olsun. Hadi bir tane de yiyebiliriz.
Nabil Fekir.
Bekir önünde iyi geçti.
Fekir!
İyi geçti.
And there goes the final whistle, and the home fans are going to be happy about this outcome, Lee.
Avutu attı. İyi geçti ama avutu attı. Ben gol atacağını düşündüm. Bir an defans açıldı.
Ladies and gentlemen, I'm sure you'll agree it's been a cracking game of football.
Boşa düştü oyuncusu. Ama atamadım.
Now let's all enjoy it safely on the way home.
İyi, güzel. 3-0.
Thank you very much for coming.
Güzel bir galibiyet.
Bye-bye.
Güzel bir maçtı. Sakin bir maçtı. Sıradan. Hoşuma gitti ya. Kısacası. Bu videoyu burada sonlandıracağım. İzleyen, izlemeyen bütün arkadaşlar için teşekkür ederim. Ya, az şöyle söyleme gerek. Bir şey söyleyecektim ya, boş verin. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.